İnci tanelerinde Azem Hoca'nın oğlu kim? Analize geçmeden önce Azem'in oğlu hemen ortaya çıksın ve hikaye daha hızlı ilerlesin diyenler videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Azem'in oğlu dizideki sahnede 12 yaşları civarında, yani Cihan ve Nehir'den küçük. Fakat bu çocuğun Azem Hoca'nın karısıyla evlenmeden önce birlikte olduğu kadından olduğu söylendi. Bu yüzden Nehir ve Cihan'dan büyük olmalı. Burada bir mantık hatası var gibi duruyor. Ama önümüzdeki bölümlerde bu karmaşıklık açıklığa kavuşacaktır. Şu anda ihtimaller arasında Zahir, Komiser Veli, kitapevindeki adam olsa da bizce bunlardan hiçbirisi Azem'in oğlu değil. Azem'in oğlu büyük ihtimalle dizide daha önce hiç gözükmeyen birisi olacak. Fakat bizim tahminimize göre bu çocuk aslında Azem'in oğlu değil ve Canan yıllar önce sahte DNA raporuyla Azem'i kandırdı. Bu yüzden yaşanan tüm acı olaylar bir yalan sonucu oldu diye tahmin ediyoruz. Peki sizce Azem'in oğlu kim? Yorumlarınızı kesinlikle bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.